Merhabalar sevgili izleyicilerim. Bugün sizlere kakaolu petibör bisküvilerimle geldim. Şimdi bu bisküvilerle ne yapacağız? Tam portakal zamanı. Portakallı harika bir pasta yapacağım. Dolaba koyacağız, soğuyacak, buz gibi yiyeceğiz. Şimdi önce siz rondodan da geçirebilirsiniz. Tabii rondodan geçirmek daha kolay. Ben şöyle elimle ufak ufak parçalayacağım, ezeceğim. Bir paket petibör bisküvimizi iyice ufaltıyoruz. Uzun süredir videolarımı sessiz çekiyorum. Arkadaşlar onun sebebini açıklamak istiyorum. Ev bazen çok kalabalık oluyor. O yüzden gürültü patırtı karışmasın diye sessiz çekiyorum. Şimdi şu an gayet sakin. Sesime kavuştum. Şöyle bir su bardağın arkasıyla da iyice bastırıp iyice ufaltıyorum. Dediğim gibi rondodan da geçirebilirsiniz. 2 yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. Eritilmiş. 2 yemek kaşığı da süt var. Evet, elimizde iyice sütü ve tereyağını yediriyoruz. Şöyle kelepçeli kalıbın tabanına yağlı kağıdımı yerleştirdim. Portakalları şöyle yarım ay şeklinde doğradım ve bisküviyi döşemeden önce kenarlarına şu şekilde diziyorum. Portakalları yan tarafa dizdikten sonra şimdi bisküvi kırıntımı ortasına döküyorum ve yavaş yavaş bastırarak sabitleyeceğim. İyice sabitledim. Bakın bayağı taş gibi oldu. Şimdi muhallebisine geçeceğiz. Muhallebisi için önce uygun bir tencereye 1 litre süt, 200 mililitrelik bardakla 1 bardak toz şeker, 2 yemek kaşığı daha toz şeker, bir tane vanilya, 200 mililitrelik bardakla 1 bardak dolusu irmik, 1 yemek kaşığı un, şöyle iyice tepeleme bir portakal kabuğu rendesi, 1 yemek kaşığı, çırpıcıyla iyice karıştırıyorum. Tenceremiz biraz küçük geldi ama artık dikkatli karıştıracağız. Ocağımızın orta gözünün orta ateşine alıyoruz ve yavaş yavaş sürekli karıştırarak kaynamasını bekleyeceğiz.
Şöyle üstü göz göz olmaya başlayınca 1 dakika kadar, fazla değil, 1 dakika kadar karıştırarak kaynatıyoruz ve altını kapatıyoruz. Evet, 1 dakika bile kaynatmayın. 5-6 taşım kaynadı mı yeterli. Kıvamı bu şekilde. Ben size kıvamını iyice göstereyim. 1 dakika şöyle savurarak, karıştırarak bir harını gönderin. Şimdi yavaş yavaş bisküvilerimin üzerine döküyorum. 200 mililitrelik bardakla burada tam 2 su bardağı portakal suyu var. Şöyle yarım portakalın rendesi ince tarafıyla rendelenmiş ve 4-5 kaşık yemek kaşığı toz şekerim var. 2. Bendeki portakallar bayağı bir ekşi. O yüzden 5 kaşık. Eğer portakalınız çok tatlıysa 4 kaşık yeterli. Normal 2 yemek kaşığı nişastam var. Nişastanın çeşidini istediğiniz gibi seçebilirsiniz. Nişastalar topak kalmayacak şekilde çırpıyorum. Yine ocağımın orta gözünü yarım ateşe aldım ve karıştırarak dibine tutturmamak için sürekli karıştırın. Kaynayınca ılıyan muhallebimizin üzerine dökeceğim. Kaynamaya yakın yavaş yavaş saydamlaşıyor portakal suyu. Şu şekilde kaynamaya başlayınca 3-4 taşım kaynatıyoruz ve altını kapatıp muhallebimizin üzerine döküyoruz. Evet, kapattım. Muhallebimiz iyice soğudu. Şimdi yavaşça peltemizi döküyorum. Ve bu şekilde bırakacağım. Peltemiz de soğuyunca dolaba koyacağım. Bir gece dolapta bekleyecek. Ertesi gün üzerini nasıl isterseniz süsleyebilirsiniz.